Benim oğlum da buralarda. O da kaybolmasın Allah korusun. Heh, gel. Tamam peki. Hadi bakalım. Geldi annesi. Peki şarkı atlayalım o zaman. Biz şarkı atlayalım.
Değerli misafirlerimiz, lütfen yukarıya doğru çevirin başlarınızı.
Sonra böyle canlı canlı kocaman büyük konserler yapalım sizlerle beraber yaz bitmeden. Tamam? Hadi o zaman. Evet, biraz rock and roll baby. Eller yukarıda. Mahkum gibi çaresizim gözlerinin içinde. Şimşek gibi bakışları yâredir gönülde. Ağlarım duymazsın, özlerime de vazgeçilmezsin. Ağlarım duymazsın, özlerim gelmezsin. Bulacağım diyorsun ama ne zaman, ne zaman?